Canlıların suda hayatta kalabilmek için oksijene ihtiyacı vardır. Biz de prototipimize eklediğimiz hava fanları sayesinde suya oksijen vererek balıkların ölmesini engelliyoruz.
Sıcaklık artışı, nem ve çevre kirliliği sonucu durgun sularda oluşan kötü kokuyu engellemek amacıyla güneş enerjisiyle çalışan hava fanlarının itme gücünden yararlanarak sularda küçük hava kabarcıkları ve dalgacıklar oluşturur.
Sosyal yaşam alanlarında bulunan göletlerdeki elektrik akımına kapılarak oluşan canlı kayıpların önüne geçmek için Arduino temelli bir devre sistemi oluşturarak bir uyarı sinyalizasyon sistemi oluşturduk.
Çevre kirliliğine sebep olan fosil yakıt kullanımı yerine yenilenebilir enerji kaynaklarından olan güneş panellerini kullanarak yeniden doldurulabilir akülerin yardımıyla fosil yakıt kullanımının önüne geçmeyi amaçladık.
Ayakları yere basmayan tek festival Teknofest. Milli Teknoloji Hamlesi Teknofest.